Herkese merhaba. Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte şey yapıyoruz. Sim City oynuyoruz yine. Bu kaçıncı bölüm oluyor abi ya? Kaç oluyor kanka? Bilmiyorum. O bölümü çekiyoruz. Neyse. Galiba 4 oluyor. Neyse. Oyun şu an açılıyor. Yaratıcılığı açığa çıkarıp şehir tasarımı yarışmalarına katılarak bir şey diyor. Neyse, bugün elektrik bulacağız. Üzücü. Elektrik bulmak zor çünkü. Lan şehrime ne olmuş? Ha şey olmuş. Sesini kısalım. Güzel, sesi de kıstık. Şimdi şuradan odunları fıçık fıçık alalım. Peki olur. Acaba. Ama odunu niye sattık ki? Neyse, odunumuz var. Sana buradan verelim. Aa, burada yok. Hı. Ne istiyorsun? Abi ya. Nasıl olabilir? Neyse, hep demin yapalım ben. Sonra şuraya bir ahşap bir şey. Sonra şuraya da iki tane ahşap. Şimdi şuradan çivi. Ahşap ne? Şundan mı? Ne yapabilirim abi? Ne yapabilirim? Para vereceğiz mecbur. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Belki bir günde 6 video. <laughs> Şaka şaka. Belki bir günde birçok video çekiyoruz. Ya sizin için her şey. Sıkılmayın diye. Değerimizi bilin. Bu arada gülmeme challenge'ın diğer videolarda gelecek. Gelmeyebilir, gelebilir. Bilmiyoruz. Şimdi bir tane ev yapacağız. Şöyle. Güzel. Görevimiz artsın. Zorlaşa. Zorlaşa zorlaşa gidelim. Şu da birazdan hazır olur. Şimdi bir dakika.
Arkadaşlar ben geldim. Ben oynayacağım. Kardeşim bir hanımın bir işi çıktı. Ne diyor bu? Bir anlaşma yap bağladım. Mega Corp şunları satın almayı kabul etti. Yoksa al diyelim. Burada odunlarımız olmuş arkadaşlar. Şurada demirlerimizi de alalım şöyle. Güzel. Şimdi şunu, bu ne bu? Tamam olur ya. Ben odun mu verdim buna? Neyse arkadaşlar. Şunu şöyle verelim. Ah. Ben ilk kez oynuyorum arkadaşlar bu ara. Bunu kardeşim oynuyordu. Burada göreve bakalım. 5. seviye aldık arkadaşlar. Çok mutluyum.
Ne diyor anlamadım. Bu ne başkan? Burada ateşte oynuyorsunuz. Ben oynamıyorum, siz oynuyorsunuz. Ne yapayım şimdi? Şöyle yerleşim bölgesi kuralım. Şöyle. Nasıl yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz arkadaşlar, ben anlamadım. Heh, şöyle yapıyorum. Bir tane de bunun yanına koyalım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Tamamdır. Burası oluyor. Bunlar ne istiyor? Demir. Ha, biz şey. Arkadaşlar demir üretmemiz lazım bizim. Şöyle. Şöyle. Demir. Bu ne? Bu ne diyor? Çevirmemiz gerekiyor. Neyse. Burada bir odun üretelim. Ne diyor burada? Fabrikaları konut binalarından uzaklaştır diyor arkadaşlar. Nasıl yapacağız bunu? Anlamadım. Ama neyse. Buraya bakalım. Başkan yangın güvenliği bir şehir için çok önemlidir. Tüm ateşten güvenliğini sağlayan daha fazla göster. Bir yangın istasyonu kur. Tüm konut binaları için yangın güvenliği sağla. 90 mutluluğa ulaş. Nasıl yapacağız onu? Yangın şeyi nasıl yapacağız? Allah. Nasıl yapacağız anlamadım. Burada bir şey var. Bu ne? Ha, yangın, tamam. Yangın istasyonu. Ha. Böyle kuralım. İtfaiye noktasında şöyle. Hayır. İtfaiye nasıl? Bura değil. Şşş. Bunu buraya kuralım. Para gidiyor arkadaşlar. Sizin için yapıyoruz. Buraya olur diyorsun ha. Tamam. Ha, tamam, bunu da yapmayalım o zaman. Bu ne? Ha tamam, itfaiye istasyonu. İlerleme. Nasıl ilerleme? Ha evet. Evet. Şeylerimiz olmuş. Arkadaşlar hemen alalım. Şöyle. Öbürler olmamış arkadaşlar. Demirlerimiz olmuş. Ne burada? Sıcak sorun ne zaman daha fazla itfaiye merkezi yapacaksınız? Ya yapamıyorum. Param yok ki. Param olsun yapacağım. Ne? Bir şey mi var? Allah Allah. Gereksinim 15. seviye. Ben abi gelemem ki. Aa bir dakika, yol. Yol nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar yol nasıl yapıyoruz burada? Arkadaşlar ne? Oluşturamazmışız.
Şimdi bu yok abi daha sonra. Ya sana ne kardeşim? Bir dakika. Ne istiyor bunlar? Demir. Vereceğiz. Odun. Tam odun lazım bize. Odun yapmamız gerekiyor. Şöyle odun. Odun. Bize burası oluyor mu? Oluyor. 20 dakika sonra oluyor. Çok ateşli. Ne oluyor? Bir şey olmadı. Aa, itfaiyeciler var. Ne oluyor? Yangın mı çıktı yoksa? Verelim bunu. Güzel. Nereye gidiyor itfaiyeciler ya? Yangın mı çıkmış burada? Evet arkadaşlar. Burada iş çok sıkıcı ama en azından maaş alıyorum diyor.
Arkadaşlar ben geldim. Merhaba.
Evet arkadaşlar böyle itfaiye şeyi var geldi.
Bu arada like atın. Ben geldim arkadaşlar. Kapı çalmıştı. İlk önce abim gitti, sonra ben de gittim. Videoyu durdurdum falan filan. Yine de abone olun siz.
Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Bana ne arkadaşlar ya.
Abi şey yapsana. Su şeyi.
Para yetmiyor işçiye. Şuna. 21 bin.
Şunu yap.
Onunla yaptım. Bak tik. Bunu yapamadım.
Otomatik.
İşte olmuyor. Bak bunu böyle koyuyorum. Para yetmiyor işte. Onun için 21 bin lira lazım bize. Bu ne? Vereyim mi?
Ver ver.
Peki olur.
Arkadaşlar diğer bölüme <clears throat> çok para kazanmamız gerekiyor.
Buraya şöyle koyalım arkadaşlar.
Hatta bir şöyle yapalım, para kazanalım, öyle mi girsek?
Ama bilemedim ki. Öyle olmasın bence.
Arkadaşlar siz söyleyin.
Kaçırmaz istiyoruz. Olmaz bence. Ne yapalım bunu?
Ama 14 lira yok de.
Değil mi? Bu ne arkadaşlar? Ne diyor? Göster. Yönetim. Ne diyor oğlum bu? Belediye meclisi olur mu? Olur 100 liraya.
Oo. Tamam olur. Koyak.
Şöyle.
Arkadaşlar siz karar verin.
Bu değil ya, dur.
Sim City videolarını sadece ben mi çekeyim yoksa abimle ikimiz mi çekelim?
Evet arkadaşlar, belediye meclisini buraya kurdum. Evet, bu ne diyor? Hizmet devresi sebebi yok, bağlantı yok. Nasıl yani?
Abi yol bağlantısı yapacağım, ver. Şimdi ben hemen ustalaşayım. Bakın şuradan şuna basıyorsunuz. Sonra buradan. Ya bir dakika arkadaşlar. Diğer bölümde yolu uzatacağız. Bay bay. Çünkü 10 dakika olunca çekilmiyor. Bay bay.